TYT 4 31. soru açıkenar bağıntıları ile ilgili. Şimdi L noktasında bulunan ağaç K ve M noktalarına eşit uzaklıkta demiş. Yani şuradaki ağaç K'ya ve M'ye eşit uzaklıkta. Bunları XX dedim. AKL üçgeninde X farkıyla toplam arasında 1,11. Diğer üçgende X'in aralığı yine farkıyla toplam arasında 2,12. Ortak çözüm kümesini aldım. Alt sınırın büyüğü, üst sınırın küçüğü gelir. X bu aradaki tam sayıları alacak. Bana en fazla dediği için en büyük tam sayı değeri 10. Yani doğru cevabım Ceyhan. 32. soru merkezlerle ilgili. Çevrel çemberin merkezi hangisinde doğrudur demiş. ABC bir dik üçgendir. Hayır. Eğer dik üçgen olsaydı merkez BC'nin üzerinde olurdu. Birinci madde yanlış. ABC dar açılı üçgendir. Doğru. Bütün açılar dar olduğu için bu çemberin merkezi üçgenin içindedir. Doğru. ABC çeşitkenar demiş. Şimdi daima dediği için bu üçgen çeşitkenar da olabilir, olmayabilir. O yüzden buna da doğru diyemem. Doğru cevap yalnız 2. B. 33. soru alanla ilgili. Şimdi verilen şekillerin çevreleri 20. O zaman bir kenarı 20 santimetre. Karenin bir kenarı 30 santimetre. Bunun yarıçapına R dersem. 2 pi R'nin 120 olduğunu vermiş. R buradan 60 bölü pi diye bulunur. Ve alanları sorduğu için düzgün altıgenin alanı A kare yani 400. Kök 3 bölü 4 6 ile çarpılır. Yani altıgenin alanı 600 kök 3 santimetre karedir. Karenin alanı 30'un karesi olacak. Yani 900 santimetre karedir. Dairenin alanı pi r kareden 3600 bölü pi kare. Şuradaki pi'ler sadeleşti. 3600 bölü pi olur. Yani doğru cevap B şıkkı. 34. soru döndürme ile ilgili. AMFE dikdörtgeni A köşesi etrafında ok yönünde döndürüldüğünde M noktası K noktasıyla çakışmaktadır. Yani şu kenar K'ya gelecek şekilde döndürdüm. Ve verilenlerde MF'ye X dersem KB'nin 2x olduğunu vermiş. X döndüğünde buraya geldi. Köşegenler birbirini ortalar. Burası da X'tir. Ve bunlara AA dediğimde dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımı. A çarpı X'in 18 olduğunu vermiş. Ve eşkenar dörtgenin alanını soruyor. Köşegenleri çarp 2'ye böl. Yani 4x çarpı 2a bölü 2'nin kaç olduğunu sordu. X çarpı A 18 olduğuna göre 4 çarpı 18 72 santimetre kare. Yani doğru cevabım B şıkkı.
Şimdi 35'te dikkatli okursanız eğer saatin 1, 5, 7 ve 11 sayılarını gösteren noktalar teğet şekildeymiş. Yani 1, 11, 5, 7 ve saatte 12 aralık var. Her aralık 30 derece olacağı için şuradaki yayın ölçüsü 60 derece ve bunu gören dış açı 120 derecedir. Ve şekil eşkenar dörtgen U'dan toplamda 180 olacak. X 60 derece olur. Doğru cevabım C. 36'da ONKF dikdörtgen ve diğer dörtgenin kare olduğunu söylemiş. Bir kenar 8 olduğuna göre şu uzunluklarda 8 olacak ve işime yarayan yarıçapı çiziyorum. OD. Özel üçgen 8, 15, 17. Yarıçap 17 olduğu için OK da 17. Kısa kenar 7 olduğuna göre karşıya taşıdım ve dik üçgende bir açının sinüsü karşı bölü hipotenüstür. Yani sin x 7 bölü 17'dir. Doğru cevabım D şıkkı. 37. soruda verilen küpün bir ayrıtı 8 birim. 8 birim olduğuna göre şu karenin bir kenarı 2 birimdir ve bana boyalı olmayan yüzeylerin alanlarını sormuş. Ben tümünden boyalı olanları çıkaracağım. Şimdi toplam 64 tane küp var. Ve bir tanesinde 6 yüzey olduğu için bunu 6 ile çarpıyorum. 384 tane kare var elimde. Ve bunların 96 tanesi boyalı. 96'yı çıkardım. 288 tane kare. Ama bir kenarı 2 olduğu için birinin alanı 4. Bunu 4 ile çarpıyorum. 32, 35, 3 elde. 1152 olması gerekiyor. Yani doğru cevap A şıkkı. 38. soru yeni nesil yani katlama sorusu. Şimdi verilen daireyi KM boyunca katlamış, 2 kat üst üste geldi ve alttaki parçayı tekrar katlayınca 4 kat üst üstedir. Şimdi yarıçapın 4 olduğunu vermiş. OA'nın 3 olduğunu vermiş. Bana şekil açıldığında şuradaki alanın kaç olduğunu sormuş. Ve buradaki alan yarıçapı 4 çeyrekten yani pi r kare bölü 4'ten üçgenin alanını çıkarıyorum. 3 çarpı 4 bölü 2'yi çıkardım ama bu parçadan 4 tane olduğu için bunu 4 ile çarpıyorum. Ve doğru cevabım 16 pi eksi 24'tür. Yani A şıkkı. 39. soru analitik yani döndürme sorusu. Uzun kenarı kısa kenarın 2 katıymış. Yani kısa kenara K, uzun kenarlara 2K dediğimde bunların her biri şu uzunluklar yerleşir. Buraya K dedim, buraya K dedim, buraya da K kaldı. Şimdi verilen maddelerden hangileri doğru diye sormuş. Birinci maddede B ve F noktalarından geçen doğrunun eğimi. B'den ve F'den geçen doğrunun eğim açısı Yaptığı açının tanjantı karşı bölü komşudan, yani K bölü 3K'dan gerçekten 1 bölü 3'tür. Birinci madde doğru. A ve E noktalarından geçen doğrunun eğimi. A noktası burada. E noktası burada. Bir kere doğru sola yatık olduğu için bunun eğiminin negatif olması gerekiyor. Verilen değer pozitif olduğu için bunun direkt yanlış olduğu çıktı. A ve D noktalarından geçen doğrunun eğimi. A noktası burada. D noktası burada. Doğruyu çizdiğimde yaptığı açının tanjantı 2K bölü 2K'dan 1'dir. Ve sola yatık olduğu için eksi 1 olması gerekiyor. Evet, üçüncü madde doğru. Yani 1 ve 3 doğru cevabım D şıkkı. 40. soru katı cisimlerle ilgili. Verilen cisimler aynı olduğu için şimdi yükseklik 3 olduğu için şu uzunluk 3 olacak, şu uzunluk 3 olacak. 5'i de buraya yatırmış ve bana KL'nin uzunluğunu soruyor. 9'u karşıya taşıdım. Şuradaki şeklin köşegeni dik prizma olduğu için diktir. Ve şu üçgende Pisagor'dan 25 artı 64 topluyorum 89 ve bana sorduğu uzunluğu bulmak için bir kere daha Pisagor. Yani 81'e 89 ekliyorum. Bunları topladım 170. Ve bana sorduğu uzunluk kök 170 santimetre. Doğru cevabım D.